Selamünaleyküm arkadaşlar. Galata Köprüsü'ndeyiz. Bakalım millet neler tutuyor. Sizlerle paylaşıyorum videoyu. Hadi size iyi seyirler. Bir de bu tarz videoların devamı için abone olursanız, beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Kazan kazan politikası. Hadi selamünaleyküm. Başlıyoruz videoyu. İyi seyirler. Kefal var burada. Görüyorsunuz. İstavritler var.
Yağ, zeytin falan vardı.
Bu neydi bunun cinsi ya?
Sardalya.
Poyraz almışlar arkadaşlar. İri bir tane istavrit var. Görüyorsunuz. Ekmek arası her biri. Hepsi halen canlı. 1, 2, 3, 4, 5. Ortadaki istavrit, iri istavrit. 5 kişilik var burada. Hatta 6 diyelim. 6, 6 aynı. Bu biraz çeker ama almışlar yemliyle. Evet, bu sefer Poyraz'ı evet birkaç haftadır çok tutuyorlar arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz zaten, görüyorsunuz. İri bir istavrit var. 3 tane Poyraz var. Burada bir ondan var. Bak burası da almış.
Ha, şimdi ben de iki kişi olsam direkt bak konuştum abi direkt gelelim.
İstavrit. He? Yemli mi alıyorsun abi, hamsiyle mi? Aha. Abi aldı. Attı kovaya. Maşallah. Bir kişi doyar. Evet, burada da var. Ben bu sene ilk kez gördüm. O kadar sene Galata'da balık tutuyorum arkadaşlar. Birkaç yıldır tutmuyorum sadece. Aralıklı geliyorum eskiye göre. İzmarit almış abi. Hamsi var yem olarak. Görüyorsunuz. İstavrit, polyoz. Ondan sonra arkadaşlara söyleyeyim. O şekilde tutuyorlar. Burada millet balık oynuyor.
Bana bak. Bana bak.
Annesi videoyu çekiyor. İstavritler var. Ya çok almış allı bir şey yok arkadaşlar. Hava alacağım derseniz alırsınız. Kısmeti olan da tutuyor.
Hamsinin bir büyüğü var ya.
Orada bir tane ressam var. Resim yapıyor.
Ayasofya. Yeah. Very nice, güzel olmuş, idare eder. Ressam. Bunda zevki bu arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Adam dünyanın her yerine gidiyor. Bugün burayı çeker, yarın da Paris'e gider, Paris Kulesi'ni çeker. Öyle gezer gezer durur. Dünya bunların sonuçta. Ahiret bizim olsun yani. Yem olarak hamsi görüyorsunuz. Sağ. Ne?
Minibüse bak.
Bir eski minibüs var. Kefal var. Bir tane sardalya gördüm. Biz arkadaşlar bugün şey atacağız. Rapal atacağız. Hava kararsın, niyetim o yönde. Arkadaşlar çok tat tuz yok ama sizler için video çekiyorum, görüyorsunuz. Benim orta şurada. Abimle. Biz de şeye gidiyoruz bugün abimle. Rapal atacağız, hava kararısı. Bir saat falan takılacağız, fazla durmayacağız ama. Bakalım burada ne var ne yok. İstavrit var, fazla yok. Şimdi herkes akşam şeyi bekliyor arkadaşlar. Lüferi sarı kanatı atacakmış o. Onun için hazırlanıyorlar. Ama tabii ben köprüde durmuyorum. Çünkü çok aşırı sigara içiliyor arkadaşlar. Tabii benim kendi kişisel düşüncelerim. Biliyorsunuz ben rahatsız oluyorum kokudan. Bana açık alan lazım arkadaşlar böyle. Kapalı alan olmayacak. Gemilerin geçtiği yerdeyiz. Alttan gemi geçiyor. Görüyorsunuz. Burada olta atmıyorlar. Şöyle giriyorlar. Diğer taraftan çıkıyorlar arkadaşlar. Kenarlarda burada tutuyorlar. Çarpma atıyorlar burada daha çok. Yumurta bırakan balıkları tutuyorlar tahminimce. Aşağı yukarı kancalara oynatıyorlar. Balık tak takılıyor.
Bakmadım.
Yani yemeyecek diye şey yapmıyorlar. Daha çok kefal falan da tutuyorlar. Kefal almışlar.
Bir tane çinekop var. Diğerleri istavrit. Bu taraf biraz daha Karaköy'e göre biraz daha iyi yapıyor gibi duruyor ama bilmiyorum tabii. Peki abi. Evet, herkes çinekop takımlarını hazırlıyorlar arkadaşlar. Biz de birazdan oltamızı hazırlayacağız. Rapala açacağız sırayla abimle. Bir olta getirdik zaten, fazla balık yok. Biraz o sallar, biraz ben sallarım. O şekilde.
Şurada şurada.
Evet, İzmarit, İstavrit, sardalya da var arkadaşlar. Bir iki tane yemler de burada. Karides, hamsi, kurt da var.
Balığa geçmiş ha.
Bu izmaritler şeyi çok seviyor arkadaşlar, midye. Yani izmarit olduğu zaman özellikle şey kullanabilirsiniz, midye.
Fevzi Bey. Yemler kimin yemler?
Bulabiliyorsanız tabi. Evet. Sizin için baştan sona gelirken boş geçmiyorum. Gelecekler için video çekiyorum. Ortam nasıl? Ortamı gördünüz artık. Ona göre düşünün artık. Bugün böyle, yarın nasıl olur bilmiyorum. Paketleri görüyorsunuz. Tavuk göğsü. Videoyu takip edenler benim yem olarak alan alıyor yani. Dediğim gibi yine hatırlatayım yeni seyredenler için. Yani tavuk göğsü bozulsa da bir şey olmaz arkadaşlar. Atın derin dondurucuya. Geleceğiniz zaman çıkartın. Doğrayın, yine takın arkadaşlar. O koktukça balık daha çok seviyor. O kokusuna geliyor zaten. Leş kokusu oluyor yani. He? Abi bir tane aldım. Fazla yok işte, böyle tek tük. Bir tane baba şey var. Balık var orada.
Galata Köprüsü'nün sonuna geldik arkadaşlar. Üsküdar vapur hattı bu tarafta. Biz de şeye doğru gideceğiz. İleriye doğru bakalım. Oralarda belki sallarız.
Her yer dolu ya.
Burada değil lan, ileride.
Ne biliyorum ya, her yer doldurmuşlar.
Ya millet hafta sonu bugün pazar. Abim diğer yer. Dediğim gibi arkadaşlar abone olursanız, beğenirseniz, takip ederseniz sevinirim. Sizler için aşağıyı da bir çekeyim. Evet. Ortaya abime verdim. Ben de ortaya. Sağ olsun abicim. Taşıyor sizler için. Galata Köprüsü ayaklarının altındakileri de çekeyim. Karaköy tarafı değil burası. Sarayburnu tarafı arkadaşlar. Yani şey tarafı. Eminönü tarafındayız. Sarayburnu'na da gidebiliriz. Gülhane'nin oraya. Kapalı atmaya daha tam karar vermedik. Ama sizler için böyle bu tarafta balık tutmayı sever. Paylaşayım, çekeyim. Gelmiş bir baba çocuklarıyla tutuyor. Görüyorsunuz. Evet, bak tavuk göğsünü almış abi. Burada da tavuk göğsü var. Ama arkadaşlar bunları mutlaka dondurucuya koyun yani. Eve gittiniz, balığa çıkana kadar çıkarmayın yani bu tavuk göğüslerini. Ya maksat israfın önüne geçmek yani her gittiğimde alacaksın atacaksın diye bir şey dursun dolabında, çözüldüğü zaman tak böyle bir iki hafta kullan onu, devamlı geliyorsan artık. İçine sindiği kadar kullan. Bu beşer düşünüyorum. Ben köprüde çok tuttuğum zaman o şekilde tutuyorum. Eve gidiyorum arkadaşlar. Atıyorum dondurucuya tekrar. Öteki gün yine gidiyorum. Bazen gitmiyorum. Ama dondurucuda duruyor. Hafif böyle buzu kırıldığı zaman da zaten güzel oluyor. Daha güzel kesiliyor. Çok yumuşatmadan. O yüzden köprüye gelirseniz yemsiz gelmeyin. İmkanınız varsa tavuk göğsü alın gelin. Ama dolapta dursun tavuk göğsünüz arkadaşlar. Bozulacak diye korkmayın yani.